Merhaba arkadaşlar, Zuzunun Örgü Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir örnek anlatımıyla geldim. Örneğimiz çok kolay. Örneğimizin ismi delikli ajur modeli arkadaşlar. Şöyle birçok örgüye de çok yakışan bir model. Bebek örgülerinizde büyükler için rahatlıkla kullanabileceğiniz, örümü çok kolay ve örerken de zevk alabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ee, örgümüzü ön yüzden kuracağız. Arka tarafı da bu şekilde. Arka tarafı da iki ters iki düz olarak devam edecek. Şişim on sekiz tane ilmek attım. Örneğimiz iki ve katlarından oluşuyor. Ee, videoma da geçmeden önce kanalıma e, abone olursanız, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. E, gene aynı yünle, aynı renkle anlatacağım. Şişim üç buçuk, e, yünüm de Nakolit Baby. Renk numarasını bilmiyorum. E, kalan yünlerimi değerlendirdiğim için kağıdını atmışım. Şimdi e, ön yüzden e, örgümü, e, örneğimi kuracağım için her zamanki gibi e, şöyle düzden ters haroşalarımı örüp ön yüze geçeceğim. Ben haroşalarımı her zamanki gibi E, düz olarak örüyorum. Önden düz, arkadan düz ördüğünüz zaman ön yüze de e, haroşalarınız düşmüş oluyor. Ben bu tekniği kullanıyorum. Şimdi delikli ajur modelimizi kurabilmemiz için arkadaşlar e, kenarda iki tane kenar ilmeği bırakacağım. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlarımın da zorlanmadan yapabilecekleri çok kolay bir model. Şimdi iki tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi düzden kesiyorum. İpliğimi öne alıyorum. Arada iki tane tersimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıp bir tane doluyorum. Bir tane düzden kesiyorum. İpliğimi öne alıyorum. Araya iki tane ters örüyorum. Bu şekilde araya iki tane tersimi örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum. İki ilmeğimi düzden kesip son kenardaki iki ilmeğimi de örüyorum. İlk kurulumumuzu bu şekilde yapmış olduk. Arka tarafta iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir önceki sırada iki tane kesip bir dolama yaptığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Ön yüzde düz örüp, pardon, e, düz örüp arka tarafta ters ördüğümüz ilmeklerimizi de burada düz olarak örüyorum. Yani arkada ters ördüğüm ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum.
Dolama yaptım ve kestiğim ilmeğimi de ters örüyorum. Yani iki düz, iki ters olarak örgümü arka kısımdan bitirmiş oluyorum. Ön kısımda bir dolayıp düzden kestiğim ilmeklerimi arka kısımda ters örüyorum. Ön kısımda iki tane arada ters ördüğüm ilmeklerimi de arka kısımda düz örüyorum. Örneğimizi tekrar burada kuruyoruz. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada şöyle bir şey yapacağız. Bakıyoruz hemen e, ajurlu kısmımız buraya denk geliyor. Şimdi biz bunu kaydırarak şu iki ilmeğin sonunda yapacağız. Yani burada iki ilmeğimi bir kesiyorum ve bir dolama yapıyorum. İpliğimi öne alıyorum. Aradaki tersimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi birden kesiyorum. Bir tane dolama yapıyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Tekrar bir tane dolama yapıp arada iki tersimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Burada kenar ilmeğimi örüp sıramı bitiriyorum. Yani şu bitmiş olandan göstereceğim size. Bakın ilk kısımda e, bir dolayıp iki kestik. Arkadan ilmeklerimizi gördüğümüz yönde ördük. İkinci kısımda da şu deliklerin e, kaydıra, kaydırma yapabilmemiz için de iki örüp yani bir tane kesip yanından doladık. Bu şekilde kaydırarak örneğimiz devam edecek. Şimdi gene örgümün arka kısmındayım. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane kesip dolama yaptığım ilmeğimi ters örüyorum. İki tane düzüm örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane düzüm örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Tekrar iki tane düz, iki tane ters ve son iki kenar ilmeğimi örüp bu sıramı da bitiriyorum. Şimdi bir tane daha kurduğumuz zaman mantığını anlayacaksınız. Şimdi iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın burada kaydırma yapmıştık. Şimdi ilk kurduğumuz örneğin aynısını yapıyoruz. Yani bir doluyorum. İki tane ilmeğimi birden kesiyorum ve aradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum.
İpliğimi arkaya aldım. Bir tane doladım. İki ilmeğimi bir aldım. İpliğimi öne aldım. Arada iki tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. İpliğimi öne alıyorum. Arada iki tane tersimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi birden örüyorum. Son iki kenar ilmeğimi de örüp üçüncü kez örnek kurulumumu yaptım. Şimdi arkadan gene düzleri düz, tersleri de ters olarak örüyorum. Örnek kurduğum ilmeklerimi ters, aradaki iki ilmeğimi düz, iki tane ters, iki tane düz. Zaten e, arka kısma geçtiğiniz zaman arkadaşlar örgünüz sizi yönlendirecek. Yani iki düz, iki ters olarak devam ediyoruz. İki tane düz ilmeğim, örnek kurduğum ilmeklerimi ters ve arada son olarak da iki ilmeğimi örüp bu sıramı da bitiriyorum. Şimdi bir kaydırma daha yapalım. Yani bir tane daha göstereyim. Mantığını anladığınızı tahmin ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Delik, büyük delik bu kısımda, yani ajur deliğimiz bu kısımda görünüyor. Burada hemen iki ilmeğimi kesiyorum. Bir tane artırmamı yapıyorum. Arada iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir tane artırmamı yapıp aradaki iki ilmeğimi örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir tane dolamamı yapıp iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi arkaya aldım. İki ilmeği bir kestim. Bir tane dolama yapıp sıramı bitiriyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi gördüğüm yönde örüyorum. İki ters, iki düz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örneğimiz çok kolay, örmesi de bir o kadar zevkli. Bundan sonraki anlatacağım modelde bu örneği kullanacağım için arkadaşlar size anlattım. Buradan da çalışma yaparsanız e, birlikte öreceğimiz bundan sonraki modelimde zorlanmazsınız. E, videoma son verirken e, tekrar kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, sevgiler.